Bitcoin nedir? Bitcoin, eşler arası bir ağda takas aracı olarak kullanılması amacıyla tasarlanmış bir dijital varlıktır. İlk olarak 2008 yılı sonlarında Satoshi Nakamoto takma adı kullanan kişi ya da gruplar tarafından yaratılmıştır. Bitcoin, yaratılan ilk kripto paradır. İşlemlerin doğrulanması, güvenli bir şekilde yapılabilmesi ve yeni coinlerin yaratılması için kriptografik tekniklerden faydalanılır. Bitcoin üzerinde yapılan işlemler dağıtılmış bir node ağı tarafından doğrulanır ve geçerli sayılırsa blockchain adı verilen herkese açık dağıtılmış bir kayıt defterine kaydedilir. Bitcoin ağı, Bitcoin protokolü olarak da bilinen bir kurallar dizisi tarafından yürütülür. Bu protokol diğer pek çok şey yanında yeni coinlerin nasıl yaratılacağını da belirler. Bitcoin maksimum arz adedi 21 milyondur ve son Bitcoin'in 2140 yılında kazılacağı tahmin edilmektedir. Bitcoin ağı madencilik olarak bilinen bir sürece dayanır ve bu süreç 5 temel adımda açıklanabilir. Yeni işlemler dağıtılmış node ağına yayınlanır. Kazıcılık yapan nodalar yeni işlemleri aday bloğa toparlarlar. Her bir madenci bir blok hash üretmek için kendi bloğunda geçerli bir çözüm bulmaya çalışır. Blok hash'i madencinin gerekli işi yaptığını ispat eder ve bu yüzden iş ispatı, Proof of Work olarak adlandırılır. Geçerli bir çözüm bulan ilk madenci node, çözümü ağdaki diğer node'lara yayınlar. Eğer node'lar mutabakata varır ve blok geçerli olarak onaylanırsa blockchain'e eklenir. Süreç, madenci nodalar yeni blok üzerinde çalışmaya başladıklarında yeniden başlar. Her blok, kendinden önce gelen geçerli bloğun hash'ini kullanır. Bloklar birbirine kriptografik kanıtlar ile bağlanır ve korunur. Bu da blockchain diye adlandırdığımız bir bloklar zinciri oluşturur. Bitcoin protokolünün bazı özelliklerine daha yakından bakalım. Bir işlem, Bitcoin değerinin kullanıcılar arasında yer değiştirmesidir. Bir işlem yaparken aslında hesabınıza yapmış olduğunuz bir önceki alım işlemine referans verirsiniz. Bu durum göndermek istediğiniz tutarı harcamaya izinsiz olduğunu ispatlar. Bu da işlemlerin gönderilecek tutarı oluşturmak için birden fazla sayıda farklı girdilere sahip olabileceği anlamına da gelir. Çıktının göndericinin ödeme yapmak istediği tutardan daha yüksek olması durumunda Bitcoin protokolü farkı size gönderecektir. Proof of Work mütabakat algoritması.
Bitcoin protokolünün hem merkeziyetsiz hem de hataya karşı korumalı olmasını sağlar. Ağ merkeziyetsiz nodaların bir arada çalışmasıyla operasyonu sürdürür. Söz konusu ağlar blockchain'in gerçek durumunu yansıtmak için düzenli olarak mutabık olmak durumundadırlar. Proof of Work, Bitcoin protokolünün ana bileşenlerinden biridir ve yeni blokların yaratılmasında ağın güvenliğini sağlamadan sorumlu olan madencilik sürecinin de önemli bir parçasıdır. Madenci nodaların nonce adı verilen sözde rastgele bir sayıyı deneyip tahmin etmeleri gerekir. Bu sayı bloktan sağlanan bilgi ile birleşip bir hash fonksiyonundan geçtiğinde verilen koşullar sağlanacaktır. Örneğin 4-0 ile başlayan bir hash, geçerli bir nonce bulan ilk madenci blok ödülü ile birlikte belli bir miktar BTC'nin sahibi olur. Gizli ve güvenlik Bitcoin, Bizans hata toleranslı bir sistem olarak görülür ve Bitcoin protokolü ağı saldırılara karşı kuvvetli bir savunacak özellikler içerir. Madencilik süreci ağın güvenliğini sağlarken Proof of Work mütabakat algoritmasını uygulayarak Satoshi çift harcama sorununu da çözmeyi başarmıştır. Bitcoin blockchain'de değişiklik yapmak tüm yapının blok blok çözümlenmesini gerekli kılar. Bu durum en güçlü bilgisayarlar için bile neredeyse imkansızdır. Başarılı bir %51 saldırısı gerçekleşmediği sürece Bitcoin ağındaki tüm işlemler geri döndürülemezdir. Böylesi bir saldırı, onaylanmış blokların ters çevrilmesi için bir kişinin ya da bir kurumun toplam ağ gücünün yarısından fazlasını ele geçirmesini zorunlu kılar. Bu nedenle %51 saldırı sonrası elde edilecek potansiyel kazanç, gereken hesaplama gücü maliyetinden çok az olacaktır ve hesaplamaları yapmak çok fazla zaman gerektirecektir. Kripto paralar ve arkasındaki teknolojiler hakkında daha fazla bilgi edinmek için Paxon Akademi'deki diğer videolarımıza göz atın.